Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Dün anons etmiştim dünyada korona vakalarındaki artışı ve bu artış tartışılırken diğer tarafta Dünya Sağlık Örgütü'nü de meşgul eden Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın en son itirafı. Böylesi hiç görülmedi. Yalancı çoban kim başlığını attım. Gerçekten Türkiye için son derece itibar kaybettirici, Türkiye'nin itibarına zarar veren özellikle Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı korona vakalarında hem vaka sayısı hem can kayıpları ve diğer ayrıntılarda bakanın biz pozitif vakaları açıklıyor çıksa bile emareler yoksa, hasta değilse bunu biz hasta olarak açıklamıyoruz. Hasta sayısıdır bizim açıkladığımız beyanatı Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere herkesi şaşırttı. Çünkü dünyada hem korona salgınının 12 Aralık 2019'da Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan ve yaklaşık şunun şurasında bir ay sonra, iki ay sonra bir yıl geride kalacak ve ortada ne aşı var ne ilaç var. Vaka sayıları hızla artıyor. Böyle bir tabloda Sağlık Bakanı'nın Türkiye'de hükümetin salgına yaklaşım biçimine dair ortaya koyduğu sözler dehşet verici. Yani vaka sayısını açıklayacaksınız. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki test yaptınız, tamam, emareler var, insanlar sağlık kuruluşuna müracaat etti, test yapıldı ve pozitif çıktı. Bu artık hastadır, değildir, vakadır, değildir, bu kategoriye girmiyor. Artık diyor ki Dünya Sağlık Örgütü, hani Türkiye'nin şu anda en son açıklanan tabloda işte hasta sayısı 1429 diyor Sağlık Bakanlığı. İşte sihirli kelimeler bunlar. Hasta sayısı denilerek gerçek vaka sayısı olduğundan düşük gösteriliyor. O zaman vaka sayıları ve pozitif çıkan testler bir araya geldiğinde Türk Tabipleri Birliği'nin aylardır söylediği vakalar açıklanan sayının, vaka sayısı açıklanan sayının 8-10 katı beyanatı teyit edilmiş oldu. Hem de kim tarafından? Sağlık Bakanlığı'nın başındaki isim tarafından. Bakın burada diyor ki 1429 hasta sayısı, vefat sayısı 57. İşte test sayılarından bahsediyor. Ama siz pozitif çıktı fakat iyi herhangi bir ayaklı tedavi yapıyor. Evde karantina uyguladık. Dolayısıyla bu tabloda Sağlık Bakanlığı'nın hasta sayısı şeklinde rakamı sansürlediği ortaya çıktı. Ve 1429'u en az 8 ile 10 ile çarpmamız lazım. Şu tarihte 4 Ekim 2020 tarihinde Türkiye'de aslında gerçek pozitif vaka sayısı en az 14.000 15.000. Şimdi o zaman toplam sayılara geçiyoruz. Şu ana kadar 324.000 açıklamış. Bunu çarpın 8 10'la 10 diyelim. 3 milyon 240 bin. Şimdi 10 milyon test sayısında 3 milyon 240 bin pozitif vaka varsa o zaman hastalığın yayılma hızı, bu virüsün taşıyıcı olan, bulaşıcı hastalığı taşıyanların sayısı, bütün bunlarla ilgili alınacak tedbirler hepsi daha değişiyor. Alarm seviyesi değişiyor. Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü, Sağlık Bakanı'nın açıklamasından hemen sonra biz Türkiye'den bu konuda doyurucu bir bilgi istedik. Bu konuda müzakerelerimiz başladı. Çünkü hastalığa karşı dünya aşıyı geliştiremediği için şu ana kadar geliştirileceği söylenen aşıda da şu ana kadar herhangi bir sonuç alınamadı. İşte Ekim deniliyordu. Şimdi Kasım Aralık'a kaydı. Şubat'a, Mart'a erteleyenler var. Dolayısıyla çalışmalar öyle kolay sonuçlanmıyor. Aşı bulunsa da aşının mutasyona uğramış virüse karşı ne kadar etkili olacağı bilinmiyor. Etkili olan aşının maliyeti, üretimi, dağıtımı, tedariki, bütün bunlar başlı başına bir problem. Bu tarih itibarıyla şu anda 6 Ekim'e geldiğimizde görüyoruz ki dünya karantina ilk dönemde Mart ayından itibaren yapılan o sert ekonomileri kilitleme formülünün yerine acaba daha farklı yarı zamanlı, bölgesel, belli konularda yasaklar alarak, örneğin Fransa Paris'te ne yaptı? 15 gün boyunca kafe ve restoranları kapattı. Deneyecek. Eğer oranlar düşerse 10 bin günlük vaka sayısı 10 bini geçti Fransa'da. İngiltere'de keza öyle. Bakın dünyada koronavirüs vaka sayısı 35 milyon 437 bin. Peki hayatını kaybedenlerin sayısı 1 milyonu geçti. Burada 100 bin rakam, 100 bin can kaybı olduğunda dünya fela eyvah bu iş daha da büyüyecek deniliyordu. Şimdi onun 10 katındayız. Bakın Amerika Birleşik Devletleri ilk sırada. Amerika 7 milyon 600 bin artık 8 milyona geliyor. Hindistan 6 milyon 600 bini geçti. Brezilya 5 milyona geldi. Rusya 1 milyon 215 bin. Kolombiya, Peru, İspanya sıralanıyor. Türkiye 324 bin. Peki Türkiye bu standartlara getirildiğinde nereye çıkıyor burada? Burada tam Brezilya'nın altına, Rusya ile Brezilya'nın arasına geliyor. Yani dördüncü sıraya çıkıyoruz. Yani Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Brezilya ve Türkiye şeklinde sıralanıyor. İşte bu tablo, gerçek tablo bu ama bakanlığın açıkladığı tabloya göre biz 324 bin toplam vaka sayısı diyoruz ama bakan diyor ki ya biz onu hasta sayısı olarak açıkladık. Vaka sayısı ile ilgilenmiyoruz. Ama Dünya Sağlık Örgütü bir standart belirlemiş. Buna niye uymuyoruz? Bu tıpkı dünkü programda anlattığım TÜİK'in enflasyon oranları var ya, sokakta %30-40, TÜİK'te %10, 11, 12. Bunu yapmamak lazım. Hele hele hadi ekonomide bunu yapıyorsunuz. İnsanların hayatıyla ilgili, sağlığıyla ilgili bir konuda rakamları çarpıtmanın çok vahim sonuçları olabilir. Oysa salgının ne kadar tehlikeli boyutlara geldiğini göstermek için bu verileri olduğu gibi anlatın. Ondan sonra sokakta insanlar maskesiz, kapalı mekanlarda maskesiz, toplu taşımada maskesiz dolaşmasınlar. Laubali hareket etmesin. Herkes işin ciddiyetine varsın. Koruyucu hekimlik konusunda vatandaş da üzerine düşeni yapsın. Alın size salgını kontrol altına almanın en baş maddelerinden, şartlarından biri. Bunu yapmıyoruz. Onun yerine işte yalancı çoban durumuna düştü Türkiye şu anda. İngiltere hemen açıklama yaptı Sağlık Bakanlığı. Biz Türkiye'yi tekrar riskli ülkeler kategorisine alıyoruz dedi. Ve İngiltere'den tur operatörleri açıklıyor. Ekim-Kasım aylarında rezervasyonu olan, daha önce rezervasyonu olan 50 bin İngiliz turist rezervasyonlarını iptal ediyor şu anda diyor. Zaten turizmde geçen hafta verileri açıkladım. Yani 35 milyon 8 ayda 2019 yılında 8 aylık döneminde 35 milyon turist ağırlayan, ortalama turist ağırlayan Türkiye 9,5 milyona 8 ayda razı oldu. Şimdi böyle giderse bu güvensizlik tıpkı TÜİK'in yaptığı gibi, tıpkı Merkez Bankası'nın yaptığı gibi siz şeffaf, dürüst ve tutarlı oranlar, veriler, istatistikler açıklamıyorsanız ülkelerin bakışı, şahısların, vatandaşların bakışı değişir ve Türkiye bu noktada maalesef bu yalancı çoban durumuna düşmüş olmanın bedelini ekonomik olarak önümüzdeki aylarda daha derinden hissedecek. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyduk? Yani bize madalya mı verdiler? Ya da o tabloda hani Afrika ülkeleri var, daha geri kalmış ülkeler var, onların rakamları düşük diye, sayıları düşük diye o ülkelerde korona yok demek mi bu? Herkes biliyor neyin ne olduğunu. Dolayısıyla buna gerek yoktu. Olduğu gibi vakaları raporlasaydık burada böyle bir tabloyla karşı karşıya kalmazdık. Geriye dönük bütün verilerimiz şu anda şaibelidir. Covid-19 salgınında yeni bir kilitlenme olur mu sorusuna cevap ararken dünya, yani benim görebildiğim Fransa örneğinde, işte İspanya'da da başşehir Madrid'de benzer bir kapatma oldu. Madrid'e giriş çıkışları kapatıyorlar ama ülke genelinde böyle bir daha önce olduğu gibi genel bir karantina kararı alınmıyor. Çünkü ekonomiler çöküyor, tüketim çöküyor, talep düştüğü gibi arz, üretim de düşüyor. Böyle lokal Belli bir zamanla sınırlandırılmış bir zaman periyodunda bir tahditlerle gitmeye deneyecek dünya. Tabii başarılı olunabilirse, başarılı olunamazsa vakalar böyle artmaya devam eder, can kayıpları artmaya devam eder. Hastanelerdeki yoğun bakım üniteleri ve solunum cihazları, bunların kapasitelerin üzerine çıkılırsa tabii ki ülkeler son çare olarak yine ne yapacaklar? Çok katı karantina kararları alacaklar. Ekonomiyi de gerekirse kilitleyecekler. Avrupa Birliği'nde İsveç modeli çok tartışılıyor. Bir grafiğimiz var. O grafikte çok ilginç. İsveç hiçbir zaman karantina kararı almadı. Bakın yeşil çizgiyle gösterilen ay işte gün gün ay ay yeşil çizgiyle gösterilen grafikte İsveç'teki vaka sayılarını görüyoruz. Bakın üzerinde gri çizgiyle Almanya, mavi çizgiyle İtalya, yine İngiltere, turuncu, bunların hepsinde çizgide belki grafikte Almanya'ya iki kere yer vermişiz. Onu düzeltmemiz gerekebilir. Sonra rakamlara bakacağım. Onu düzeltirim. Ama Almanya'nın, İtalya'nın, İsveç'in çok üzerinde vaka sayılarının, önce İsveç'te hızlı bir artış var. 2 Şubat ayından itibaren. Hatta Mayıs'a kadar, Nisan'a kadar bu devam ediyor ama dikkat ederseniz Nisan'dan bu yana daha stabil bir şey var vaka sayılarında. İsveç bağışıklık, sürü bağışıklığı sistemini esas almıştı. Bununla ilgili İsveç Sağlık Bakanlığı'nda ve Sağlık Bakanlığı'nın danışmanları, bakanın müşavirleri ve hükümet böyle bir karar aldı. Dediler ki biz bunun aşısı yoksa kapatsak bile 2 hafta sonra açtığımızda yine aynı tehlike baş gösterecek. Onun yerine vakaları sıkı kontrol edelim, testlerimizi arttıralım, taşıyıcıları tespit edelim, bulaştırıcıları ve onları tedavi edelim. Ve bunun üstesinden gelelim. Bu arada da gençler, daha bünyesi sağlam olanlar bu hastalığa karşı bağışıklık kazansınlar. Sürü bağışıklığıyla biz bu hastalığın üzerinden, salgının üstesinden gelelim dediler. Bilmiyorum dünyada acaba İsveç'in bu modeline bir ara tehlikeli bir noktaya gidiyordu. Bir panik hali de vardı İsveç'te. Dikkat ederseniz Nisan'a doğru tekrar Nisan'ın başından itibaren hızlı bir yükseliş olmuştu. Ama sonraki şu stabil görüntü gerçekten insanı düşündürüyor. Acaba doğru olan İsveç'in yaptığı mı demeden alamıyor. Ama burada tabii hekimlerin, işte Türkiye'de Koronavirüs Bilim Kurulu üyelerinin tavsiyeleri önemli ama Türkiye tabii bütün bunlardan önce düzgün, şeffaf, tutarlı veri açıklamaktan bile maalesef uzak kaldı. Böyle bir tabloda Ekim ayına geldik. Dünyada ekonomi artık dünya ekonomisi bu sene %5,5-6 civarında küçülecek. Bunu iyimser tahminlerde %4,5'a kadar indirenler var ama her ne olursa olsun 2020 yılı korona krizi şeklinde tarihe geçecek ve eşi benzeri görülmeyecek bir çapta, yaygınlıkta bir kriz oldu ama krizden çıkış önceki krizlerden farklı olarak 1929 Amerika'daki büyük buhrandan sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki o 3-5 yıl boyunca görülen durgunluktan, resesyondan çok daha derin bir resesyon bekliyor dünyayı. İşsizliğin arttığı, üretim ve tedarik zincirlerinin yer değiştirdiği, üretim modellerinin hepsinin gözden geçirildiği, dijitalleşmenin bütün herkesin hem devletlerin, kamunun hem özel şirketlerin hem yerel yönetimlerin hem de şahısların, bireylerin kendi kariyerlerinde önemli bir artık bir numaralı hedef haline geldiğini, bir numaralı listenin başında yapılması gerekenlerin başında dijitalleş, kendini geliştir, yapay zeka, nanoteknolojiler, bütün bunların üzerine odaklan konusuna gelindi. Dolayısıyla bu salgın böyle devam ederken kontrolü de henüz sağlamadığımıza, aşı da bulunamadığına göre değerli metalde, altında, gümüşte, bakırda, diğer bir anlamda güvenli liman olarak görülen, dolardan sonraki en önemli güvenli liman olarak görülen yatırım araçlarının cazibesini bir süre daha muhafaza edeceğini söyleyebiliriz. Türkiye'de de bu salgına dair güvensizlik Türkiye'ye yabancı turist sayısını daha da azaltacak. Türkiye'ye sermaye, bu şartlarda bir fuar düzenleseniz kim gelir? İşte Formula 1 Kasım ayında İstanbul'da 11 yıl sonra tekrar İstanbul'da yapılmasına karar verildi. O da ayrıntısını söyleyeyim. İptal eden ülkeler var. Formula 1 takviminde yer almasına rağmen kendi ülkesinin güvenliği açısından salgına karşı ben bunu iptal ettiğim dediği için hükümetler Formula 1'in patronu da yer aradı. İstanbul'da biliyorsunuz bizim için artık boş bir en büyük, dünyanın en pahalı otoparkı olan o Formula 1 pisti boş duruyor. Oraya Intercity, İstanbul Ticaret Odası, Odalar ve Borsalar Birliği oraya 200-300 milyon dolar para yatırmışlardı. Zarar ettiği için onlar da ona devrettiler. O da bomboş duruyor şu an orada. Arada bir yarışlar yapılıyor. Orada Formula 1 yarışı yapılmasına geçici olarak 9 yıl sonra F1 izin verdi. Talip oldu ve Türkiye'de hükümet de buna izin verdi ama İstanbul Valinin yaptığı son açıklamaya göre bu yarışlarda Seyirci olmayacak. Dolayısıyla orada ekonomik getiri bekleyen, gelir bekleyen Intercity pistin işletmecisi açısından da bir başka hayal kırıklığı oldu. Demek ki salgın bütün planları, yatırımları alt üst edebiliyor. Bu şartlarda Türkiye'ye döviz girişini yatırım yapmaya kimse gelmeyecek. Gezmeye daha az insan gelecek. İş turizmi, sağlık turizmi, bütün bunlarda çöküş devam edecek. Bu arada bizim Merkez Bankası'nın net döviz rezervi 50 milyar dolara indi. Böyle bir açık var. Türk Hava Yolları'nın ve Varlık Fonu bünyesindeki şirketlerin zararları ve Varlık Fonu'nun 62 milyar liralık borcu ortada. Hazine borçlanma limitini çoktan aşmış. Bütçe bu sene 200 milyar liradan fazla açık verecek. Bu şartlarda dövizde bir çözülme olur mu? TÜİK istediği kadar enflasyonu daha düşük açıklasın. Hatta %1 enflasyon desin yıllık. Kim inanacak? Dolayısıyla korona salgını yer yer benimsiyoruz, alışıyoruz, rutinleşiyor, sıradanlaşıyor bu veriler ama öyle değil. Korona salgını ciddi bir salgındır. Ölümcül bir hastalıktır. Buna karşı tedbirli olalım. Maske takmayı toplu taşıma araçlarında ve dışarıda, yani kamunun koyduğu kurallara uymayı unutmayalım. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Bu hastalık hafif alınacak bir hastalık değil. Önce sağlığımız, sonra da ekonomimizi muhafaza edelim. Ben programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Artık 57 bin direncini aşıp 60 bin direncini geçmek istiyoruz desteğinizle. Beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altında katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi doğrudan ulaştırabilirsiniz. Patreon üzerinden de destek verebilirsiniz. Perşembe günü yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.